Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri Bölümü Din Sosyolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu telefon hattımızda. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Betül Hanım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle tabii bugün Miraç Kandili, ben sizden Miraç'ın kelime anlamını öğrenmek istiyorum. Buyurun.
Evet, Miraç kelimesi e, uruc etmek yani yükselmek anlamına gelen etimolojik açıdan baktığımızda bir kelime, yukarı çıkma vasıtası olan bir merdiven demek aslında. Yukarı çıkmak ve yükselmek anlamına geliyor. Biz e, Kur'ani terminolojide iki kelimeyi birlikte kullanıyoruz. Bir tanesi İsra, diğeri Miraç. Aslında Kur'an-ı Kerim İsra'ya vurgu yapıyor. İsra da gece yürüyüşü anlamına geliyor. Terim olarak baktığımızda da aslında Hazreti Peygamber'in göğe yükselişini ve Allah katına çıkışını ifade eden bir olaya işaret edildiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde. Peki olay nasıl oluyor derseniz Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş ve oradan da yükseklere çıkış şeklinde yorumlanıyor. Kaynaklarımızda bu şekilde geçiyor ve daha çok İsra ve Miraç mucizesi şeklinde ifade ediliyor. Türkçe'de tabii Miraç kelimesiyle her ikisi kastediliyor. Kaynaklarımızda ise genellikle ele alındığı şekliyle Miraç hadisesi iki safhada meydana geliyor. Bunlardan birincisi Resul-i Ekrem'in yani Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı yolculuk kısmı ki burası İsra.
Hı hı.
Buradan da göklere yükselmesi buna da Miraç olarak ifade ediliyor. Literatürdeki bu ayrım her iki terimin aslında naslarda da zikredilmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla biz burada seriye anlamında yani geceleyin yürüme, gece yolculuğu anlamındaki İsra sözcüğü yerine daha çok e, miracı tercih etmiş oluyoruz.
Hocam altı yüz yirmi veya altı yüz yirmi bir yılında gerçekleşiyor. Ee, değil mi? Hazreti Muhammed'in göğe yükselmesi olayı ve Peygamberimizin göğe yükselmesi Yüce Allah'ın emriyle ve dört büyük melekten biri olan Hazreti Cebrail'in eşliğinde gerçekleşiyor, değil mi?
Evet, altı yüz yirmi iki tarihi Betül Hanım daha çok kabul görüyor. Çünkü Peygamberimizin peygamberliğinin on üçüncü yılına denk geliyor.
Hı hı.
Çünkü e, hicretten hemen sonraki bir tarihe e, denk geliyor. Ve tabii burada ifade ettiğiniz gibi dört büyük melekten birisi olan ve Kur'an-ı Kerim'de de çokça adı zikredilen bizim vahiy meleği olarak bildiğimiz Ruhul Emin olarak ifade edilen Cebrail aleyhisselam e, refakat ediyor Peygamberimize. Ancak belli bir kata yükseldikten sonra artık ondan sonrasında Peygamberimiz tek başına Cenab-ı Hak'la mülaki oluyor. O şekilde ifade ediliyor. Tabii burada bedenen mi yükseliş gerçekleşti yoksa ruhen mi, hem bedenen hem ruhen mi şeklinde kaynaklarımızda farklı rivayetler var. Hatta bunun bir sefer mi yoksa birden çok mu tekerrür ettiği, gerçekleştiğiyle ilgili de farklı rivayetlerin olduğunu görüyoruz. Aslında Betül Hanım, E, yükseliş bir metafor, yani e, insanın Cenab-ı Hak'la buluşabileceği, böyle bir potansiyelle yaratıldığı, dolayısıyla ruhunun ondan bir parça taşıdığıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ifadeyi biz burada somut olarak bu örnekte, bu olayda görmüş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insan diğer canlılardan e, pek çok özelliğiyle ayrışıyor, ancak burada belki en önemlisi yükselebilme özelliği. O yaratıcıyı tanıma, e, onunla bağ kurabilme ve bu bağlılığı, bu sürekliliği, aslında bağlılıktaki sürekliliği e, Cenab-ı Hak'la kurduğu bu sıkı ilişkiyi hayatını güzelleştirecek, onu anlamlandıracak şekilde kullanabilme potansiyeline ve özelliğine sahip bir varlık. Aslında yükselişin aracı olan namaz da tam bu gecede, yani Miraç hadisesinin gerçekleştiği İsra ve Miraç olayında e, Peygamberimize emrediliyor. Beş vakit namaz, burada Peygamberimize e, sürekliliği ifade edilen, hatırlatılan unsurlardan bir tanesi.
Hı hı. Hocam, özür diliyorum.
Aynı şekilde, evet. Estağfurullah.
Peygamberimizin Allah huzuruna yükselişi ifade etmesi nedeniyle Miraç Gecesi çok önemli bir gece ve e, bizler tarafından, yani Müslümanlar tarafından önemli kabul edilmesinin en önemli nedeni aslında bu şimdi bahsedeceğiniz bu gecede verilen müjdeler, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Çok haklısınız. E, bu gecede verilen müjdeler aslında bir hatırlatma, öyle diyelim. Çünkü Peygamberimiz peygamber olması bakımından elbette Cenab-ı Allah'la kurduğu bu sıkı bağlılığın sürekliliği konusunda bir hatırlatmaya ihtiyaç duymuyor. Ancak biz insanlara, kendisinden sonrakilere bu güçlü hatırlatmayı yapıyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi namaz. Hani bizim kültürde de çokça ifade edilir, bizim İslami kaynaklarda da böyle geçer. E, namaz müminin miracıdır, yani yükselişidir.
Hı hı.
İnsan günde beş vakit Allah'ın huzuruna çıkarak aslında yaratıcısını hem hatırladığını hem hatırlattığını kendisine ve çevresine, hem de onu hatırında tuttuğunu, yani bir gün e, haydan gelen huya gider diye tarif ettiğimiz, ondan geldiğini ve tekrar ona döneceğini e, kendisine hatırlatmış olur. İşte bu gecede Yüce Rabbimiz diyor ki namaz öylesine aslında bugünkü tabirle bir terapi ki, yani seni sürekli Allah'la bağlı kılan, onunla bağlılığını sürekli sana hatırlatan ve senin yalnız olmadığını sana içsel olarak, ruhsal olarak hissettiren ve seni güçlendiren bir mekanizma.
Hı hı.
Birincisi bu namaz. İkincisi, Allah'a şirk koşmayanlar dışında Allah'ın herkesi bağışlayacağı, yani kendisine inanan herkesi bağışlayacağı müjdesi. Hakikaten bu gerçek bir müjde. Çünkü yüce yaratıcımızın insan olmak bakımından potansiyel olarak günaha ve sevaba, iyiliğe aynı ölçüde meyilli olarak yarattığı biz insanı e, affedeceği, affının aslında e, cezalandırmasının, ödülün cezanın önüne geçeceğiyle ilgili bu müjdesi de aynen bu gecede namaz gibi bize hatırlatılmış oluyor.
Hı hı.
Aslında Betül Hanım, bağışlama ve bağlılık buradaki iki önemli vurgu. Bağlılığı namazla, bağışlamayı da biraz önce ifade ettiğim cümlelerle Cenab-ı Hak peygamberine hatırlatıyor.
Hı hı.
İlginç olan bir şey var. Bu gece öyle bir zamana denk geliyor ki Hazreti Peygamber hem çok sevdiği, kendisini e, yıllarca himaye eden e, Hazreti e, yani Peygamber'in hayatında belki dedesi kadar, belki dedesinden daha çok önemli bir yer işgal eden amcası Ebu Talib'i kaybediyor bir süre öncesinde. Aynı şekilde çok sevdiği eşi Hazreti Hatice'yi kaybediyor ve bizim kaynaklarımızda biliyorsunuz hüzün yılı olarak geçiyor bu yıl.
Hı hı.
Ardından maddi manevi büyük sıkıntılar yaşıyor insanlara İslam'ı tebliğ ederken. Bütün bunların ardından aslında bir ödül Peygamberimiz için Miraç hadisesi.
Hımm.
Öncelikle onu teselli ediyor. Çünkü burada bir incinmişlik, burada bir yorgunluk, burada bir esasında yeniden tazelenme ihtiyacı var. Cenab-ı Hak'la ilgili değil belki ama çevresinde bir takım yorgunlukları çokça Peygamberimiz tecrübe ediyor öncesinde. Ve Allah'la kurduğu bu iletişimdeki e, itminan diyoruz biz ona. Yani kalbini, gönlünü yatıştıracak bir hadise, onu güçlendirecek psikolojik anlamda, ruhsal anlamda güveni yeniden sağlayacak, hayata, insanlara dair teselli edecek. Aslında büyük bir psikolojik destek mekanizması oluşturuyor Miraç. Ve Peygamberimizin hayatındaki bu örneklik aslında biz insanlara da yorulduğumuzda, yıprandığımızda, özellikle bugün modern çağın insanı olarak bizler hakikaten pek çok travmatik hadiseye maruz kalıyoruz. İşte birkaç yıl öncesinde yaşadığımız büyük salgın, pandemi, ardından ülkemizde bir daha olmasın dediğimiz büyük deprem afeti, işte yakınlarda hatırlamaktan bile çok böyle içimizin yandığı yangın hadisesi gibi pek çok olay hatırlıyoruz.
Hı hı. Evet hocam.
Bütün bunlardan dolayı insanın sığınacağı, teselli bulacağı ve hiçbir zaman o güveni, teselliyi geri çevirmeyecek olan bir kaynağa yaklaşma ihtiyacı var. Peygamberimize ve bizlere aslında Miraç hadisesi bunu bu gece hatırlatıyor. Tabii, evet.
Hocam bir de namaz dışında özür diliyorum. Bakara suresinde bulunan son iki ayet e, indirildi ve yine Müslümanlara cennet müjdelendi değil mi?
Evet. Evet, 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 evet. Çok doğru. Yani Kur'an-ı Kerim'de çok iyi ifade ettiniz. Ben bağışlanma derken aslında o ayetlerin içeriğine vurgu yapmıştım. Bakara suresinin son iki ayeti bizim özellikle yatsı namazından sonra Hoca Efendilerin okuduğu Amener Resul olarak e, efendim ifade edilen bu iki ayet de bu gecede indiriliyor.
Hı hı.
O ayetlerde de önce Allah'a, peygamberine, kitaplarına, yani iman etmemiz gereken hususlar bize tekrar hatırlatılıyor. Ardından e, bu imanın zaman zaman e, insanın teselli kaynağı olarak sığındığı yüce yaratıcısıyla olan bağlılığını güçlendirirken bir taraftan yaşanan hayatın rutini içerisinde yaşanan bir takım hayat olayları karşısındaki küçük kırılmalarını da aslında tamir eden, onu güçlendiren bir mekanizma olduğu ifade ediliyor. İşte Peygamberimiz burada tam anlamıyla bir yenilenme yaşıyor aslında. Ruhsal anlamda söylüyorum. Ve bize de böyle bir mesajı ulaştırarak bunun imkanlarını taşımış oluyor.
Hı hı.
Tabii Kur'an-ı Kerim bir bütün olarak hayat kitabı, hayat rehberi. Biz bunu hep ifade ediyoruz. Çünkü insan ona ne kadar yaklaşırsa ondan o kadar güçlü bir şekilde o ışığı, o beslenmeyi sağlayabiliyor. Ve bugün Betül Hanım özellikle modern hayatın biraz önce ifade ettiğim kırılmaları karşısında insanın buna her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Tabii bugün bedenen insan kendini güçlü tutacak, sağlıklı tutacak, hayata bağlayacak bir sürü mekanizmayı aslında sürekli kendine hatırlatan bir kültür içerisinde yaşıyor. İşte genç görünmek, güzel görünmek, fit görünmek, kendini böyle tutmaya çalışmak kuşkusuz çok önemli. Fiziksel sağlık, biyolojik sağlık. Ancak ruhsal iyileşme ve sağlık olmadığında bedenen ne kadar sağlıklı olursanız olun aslında kendinizle barışık olamıyorsunuz. Dolayısıyla hayatla, yüce yaratıcınızla, yaptığınız işle, yakın uzak sosyal çevredeki insanlarla, varlıkla barışık olmayınca da hayatın sürdürülebilirliği her geçen gün zorlaşıyor. İnsanın ihtiyaç duyduğu her yerde sığınabileceği tek kaynağın onun yaratıcısı olduğunu Miraç bize hatırlatıyor.
Hı hı.
Şimdi bakın ben bunu hep söylüyorum. Pandemide özellikle İngiltere Yalnızlık Bakanlığı kurdu. Yani Yalnızlık Bakanlığı, düşünün bizdeki Aile Bakanlığı gibi sadece bu konuyla ilgilenen bir bakanlık. Neden? Çünkü pandemide pek çok insan yalnızlıktan dolayı büyük zorluklarla karşı karşıya kaldı.
Evet hocam.
Gittikçe bireyselleşti, kendi çevresi, sosyal çevresiyle teması azaldı. Zaten pandemi temassız bir yaşamı bize e, öngördü. Çünkü maske, mesafe, hijyen, hep bunu konuştuk.
Hı hı.
Ve gittikçe aslında yanlış bir tanımlamaydı. Kuşkusuz fiziksel mesafeyi sosyal mesafe gibi algıladık ve bunun üzerine bir kültür yeniden kurduk. Zaten kültür buna uygun. Gittikçe insanlar yalnızlaşıyor. Kendi özel alanı, kamusal alan arasındaki ayrım gittikçe daha da belirginleşiyor idi. Ve biz bu dönemde yalnızlığı bir sorun, ciddi bir sorun, bir sosyal problem olarak algıladık. Ve daha sonra Japonya yakınlarda bir bakanlıkla yine İngilizler gibi, çünkü bugün Japonların da yaşlı nüfusu dünyada ilk sırada. Peki Türkiye, Türkiye'miz, ülkemiz bin dokuz yüz efendilerin başından itibaren aslında iki büyük savaş yaşadık. Nüfusumuz arttı, azaldı. Ancak bugünlerde yani seksen milyonun üzerinde bir nüfusa e, ulaştık. Fakat şöyle bir riskimiz var. Biz de yaşlanıyoruz. Yani iki bin ellilere geldiğimizde muhtemelen biz de bugünkü Japonya örneği gibi olacağız. Göstergeler bunu bize e, söylüyor. Şimdi ne ifade etmeye çalışıyorum? Yalnızlık Bugün modern yaşamın çok önemli bir sorun alanı ve insan sığınacağı, güven duyabileceği, koşulsuz bağlanabileceği ve her zaman açık olan bir kapı arıyor. İşte inanç burada çok önemli bir destek mekanizması.
Kesinlikle hocam.
Peygamberimiz de yaşadığı dönemde kendisini yalnız hissettiği bir zamanda Yüce Rabbimiz onu bu şekilde destekliyor. Bedenen, ruhen, hem bedenen hem ruhen. Kuşkusuz bu güçlü bağlılıktan bizim bugün çıkarmamız gereken gittikçe daha çok Yüce Rabbimizle olan bağımızı sıkılaştırmak. Böyle bir mesaj alıyorum ben İsra ve Miraç'a her kavuştuğum yılda. Tabii bu psikolojik destek aynı zamanda insanı zihinsel olarak rahatlatıyor. Yani bilişsel mekanizmalarda da bir tazelenme gerçekleşiyor.
Hı hı.
Hayata dair, geleceğe dair, yaşadıklarına dair yüzleşme bu dönemde gerçek, gerçekleşiyor. Yani böyle bir gece aslında bir muhasebe gecesi. Geçmişi, bugünü, geleceği yeniden planlamak için yeniden harekete geçme, yeniden şarj olma ve bir enerji depolama imkanı olarak karşımıza çıkıyor. Yalnız olmadığımızı hatırlamak Betül Hanım çok önemli.
Hı hı.
Çünkü insan e, hakikaten ne iyi gelmiyor derseniz ona yalnızlık iyi gelmiyor. <clears throat> Affedersiniz, ne iyi geliyor derseniz sizin varlığınızı bilmek iyi geliyor ve koşulsuz e, bağlılık <clears throat> hissi, affedersiniz, insanı sürekli güçlendiriyor. Doğrusu hayata ilk tutunduğumuz andan e, öncesinde de bu bağlılık vardı. Yani anne karnında düşünün, bugün gelişim çalışanlar diyorlar ki insan iki mesaj alıyor anne karnında. Ya doğacağı ortama dair güvenli mesajı ya da güvensiz mesajı alıyor. Düşünün ki güvensiz mesaj aldığında, yani o güvenli bağlılığı, anne karnındaki bağlılığı doğum sonrasında sürdürülemeyeceğiyle ilgili bir hissiyatla doğduğunda daha baştan aslında eksilerle, bir takım yoksunluklarla hayatla buluşmuş oluyor. Şimdi biz Allah'tan sonuçlandı, yani inşallah da kalıcı olur. Gazze olaylarında bu acıyı ne kadar çok yaşadık. Yani kitlesel olarak insanlar birer birer, yani artık bir istatistik oldu.
Evet, evet.
Yani bu kadar değersizleşti. Şimdi hep biliyoruz ki insanın, evrenin merkezinde, odağında biz varız. Yani insan var. Bu müthiş bir şey.
Hı hı.
Ancak sadece ben yokum, siz de varsınız. Bizim bütün türdeşlerimiz var. Yani insan olmak bakımından birbirimizden herhangi bir üstünlüğümüz yok. Ancak üstünlük nerede? Kur'an'ın tabiriyle takvada.
Hı.
Yani Allah'a olan yakınlıkta. Bunu fark ettiğinizde işte yaratıcıya duyduğunuz o güven sağlamlaşmaya başlıyor. Bu kanaldan beslendikçe tıpkı anne karnındaki güven duygusu gibi o güçlü bağlılık hissi oluşuyor.
Tabii ki yüce yaratıcımız bize şah damarımızdan daha yakın. Hiç uzak değil ki, zaten hani uzak oldu.
Hı hı.
Ancak bu hissiyat, yani insan o bize yakın olduğu halde kendini uzaklaştırmayı, bazen uzak durmayı tercih edebiliyor. Tıpkı yani çok uzaklardaki yakınımız bazen bize ne kadar yakın geliyor ama çok yakınımızdaki insanlarla aramıza giren o psikolojik mesafe, ruhsal mesafe bizi ne kadar uzaklaştırıyor, değil mi? Böyle hissedebiliyoruz. İşte bu hissin insana iyi gelmediğini bir kere daha fark ettiriyor Miraç hadisesi bize.
Hocam, e, kutlu bir yolculuk.
Bağlılıklarımızı kuvvetlendiriyor.
E, Peygamberimizin şahsında insanlığın tabii önüne açılan büyük bir ufuk. E, Allah'ın rahmetine, kudretine görkemli bir şahitlik Miraç.
Evet.
Peki nasıl değerlendirelim? Hangi ibadetleri yapalım?
Evet, çok güzel. Tabii bu gecede her zamankinden farklı bir gece olarak bir defa e, hissetmek lazım. Çünkü his diyorum, eğer insan bir şeyi duygularıyla e, hisseder, tecrübeye aktarırsa o zaman onun pratiklerini yapmaya e, ihtiyaç duyuyor. Mesela hep Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Kur'an-ı Kerim okumak Cenab-ı Hak'la sohbet etmek demek.
Hı hı.
Yani ona kalbimizi, gönlümüzü açmak demek. Öyle değil mi? Mesela görmediğimiz uzunca bir süredir bir insanı özlediğimizde gel bir çay kahve içelim, sohbet edelim, yani dertleşelim deriz.
Hı hı.
Aslında Allah'a içimizi, gönlümüzü açıyoruz. Bolca Kur'an okumak her zaman olduğu gibi bu gecede de önemli. Tabii farz namazı eksiği olanlar onları mutlaka kaza namazıyla bu gecede telafi edebilirler. Yoksa yine sünnet namazlar iki rekatta bir e, tercihen selam vererek kılabiliriz. Tesbihat e, yapabiliriz. Yani orada kelime-i tevhid, kelime-i şehadet, tevhid efendim, Cenab-ı Hakk'ın birliğini çokça içimizde hatırlayacağımız şekilde onu anabiliriz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de beni anın ki ben de sizi anayım diyor. Bakın tıpkı iki kişi arasındaki diyalog gibi.
Hı hı.
Yani Allah'ı anmak nasıl olur? Ona yönelmekle olur öncelikle. Daha sonra biraz önce dediğim gibi ona kalbini, gönlünü içine açarak olur. Tabii dua için herhangi bir aracıya ihtiyaç yok. Yani onunla böyle gecenin sessizliğinde baş başa kaldığınız bir anda aslında içinizden döktüğünüz, içinizden geçirdiğiniz her şey Cenab-ı Hakk'a anında ulaşıyor. İşte burası asıl temas noktası. Bunu yakalayabilirseniz, yani özünüzü Allah'a bağlayabilirseniz o zaman yükselme imkanını da elde edebiliyorsunuz. Elbette herkesin Cenab-ı Hak'la kurduğu çok özel bir ilişki var. Bu ilişki size özel, bana özel, bizi dinleyenlere özel.
Hı hı.
O özel alanı herkes kendisi tanzim edecek. O alanda kendisi Cenab-ı Hak'la olan o özel ilişkiyi istediği gibi kurabilecek. Buna gönlünü açmak lazım. Tabii şunu unutmamak lazım Betül Hanım. İnsan çoğu zaman kendini aldatıyor. Bu çok e, Yani sık yaptığımız bir şey. Şeytan da bizi aldatıyor. Yani şeytan insanın bazen içinde bazen dışında, öyle söyleyelim. Bazen böyle sureti haktan görünerek size yaklaşıyor. Sanki yaşadığımız hayatın ebedi olduğunu bize hissettirmeye çalışıyor. Burada hep kalacakmışız gibi, hep bugünkü gibi sağlıklı, enerjik, böyle hayata dair umutları taptaze olarak sonsuza kadar bu dünyada yaşayacakmış gibi hissettiriyor. Oysa hayatımız dört aşama. Biz henüz daha ruhlar alemindeyken Kur'an-ı Kerim öyle anlatıyor. Bizim kalu bela diye ifade ettiğimiz sahne bize sesleniyor.
Hı hı.
Diyor ki ben sizin yaratıcınız, Rabbiniz değil miyim? Bütün insanların, hepimizin ruhu orada bela diyor. Yani evet tabii ki elbette ya Rabbi sen bizi yarattın, Rabbimizsin diye biz ikrarda bulunuyoruz. Ardından anne karnında bir dönemimiz var ki hatırlamıyoruz. Ancak orada da ilk defa dünyaya gelmeden önceki eşikteyiz ve orada da hissediyoruz. Biraz önce dediğim gibi doğacağımız ortamın rengini, kokusunu ve tabii ki anneye bağlılık aslında yaratıcıyla olan teması sürdürüyor. Doğduğumuzda Peygamberimizin yine ifadesiyle İslam fıtratı üzere tertemiz dünyaya geliyoruz.
Hı hı.
Orada yine leke yok üzerimizde. Ee, ancak hayat içerisinde yaşadığımız bir takım olaylarla, sosyal çevreden edindiğimiz bir takım yanlış kazanımlarla istikametimizi kaybedebiliyoruz. İşte böyle geceler yeniden istikamete yönelme, Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle sırat-ı müstakimin ne kadar değerli bir şey olduğunu, bu yolda yürümenin ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha hatırlama, bir kere daha insanlaşma, kendimizi hatırlama ve çevremizi hatırlatma zamanı oluyor. Ve bu hayat da bir gün sona erecek. Bu üçüncü etap ve asıl sonsuz hayat, ahiret hayatı, kalıcı hayat bizi bekliyor.
Hı hı.
İşte oraya ne taşıyoruz? Yani bu önceki tecrübelerimiz ve burada artık e, ahirete sonsuzluğa açılan eşikte hayata nasıl bakıyoruz? Kendimizle barışık mıyız? Yaşadığımız çevreyle, toplumla, insanlarla, komşularımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, e, meslektaşlarımızla, sokaktaki insanla barışık mıyız? Hayatla barışık mıyız? Varlıkla? Bunu sorgulayalım ve tabii en önemlisi bizi bu hayata gönderen, bize bu nimeti, hayat nimetini, nefes almayı bahşeden yüce yaratıcımızla barışık mıyız? Bunu sorgulama vakti. İşte bunu sorgulayıp gerçekten samimiyetle, iyi niyetle, gayretle kendimizle yüzleşip Cenab-ı Hakk'a itirafta bulunma vakti böyle zamanlar. Biz bunu başarabilirsek yeniden Peygamberimizin tazelendiği gibi tazelenebiliriz. Hayata daha enerjik, daha güçlü bakabiliriz. Şimdi burada bir hataya ben temas etmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun hocam.
E, Müslümanlar, bizler e, karamsar bir e, gelecek hayal ediyoruz çoğu zaman. Yani genel havayı söylüyorum ben size.
Hı hı.
Böyle bir gelecek yok. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de e, bir ayet-i celile var. Cenab-ı Hak diyor ki Estağfirullah velel ahiretu hayrun leke minel ula. Biz bunu genellikle şöyle anlıyoruz. Ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Evet, böyle bir anlam çıkartılabilir. Kuşkusuz da öyledir. Ancak bu dünyaya e, bakan yönüyle ayetin anlamı şudur. Gelecek günler bugünden çok daha hayırlıdır ve öyle olacaktır. Öyle olmak zorundadır. Gelecek daha kötü olacak. Her şey daha kötüye gidiyor gibi. Böyle pesimist, karamsar, kötümser bir bakış açısı hem gerçekçi değil hem de bugünümüze ve geleceğimize dair yapıcı sonuçlar üretme potansiyeline sahip değil. Oysa Peygamberimiz ne diyordu hatırlayalım ve hatırlatalım birbirimize. İki günü birbirine eşit olan Müslüman zarardadır, ziyandadır diyordu. E, ertesi gün daha kötü olacaksa o zaman benim bugün çabalamaya, gayret etmeye, ertesi güne umutla bakmaya efendim e, yani yüzüm yok. Nasıl olacak? Ertesi gün daha kötü olacaksa o zaman gelecek hep daha karamsar, daha kötü, daha böyle felaket senaryoları. İşte bu bakış açısını bizim bu yanlış bakışı e, bir şekilde terk etmemiz gerekiyor. Emin olun gelecek bugünden çok daha iyi olacak. Bu böyle. Cenab-ı Hak bunu böyle vaat ediyor. Ve eğer inanıyorsanız ve hayırlı işler yapıyorsanız, Kur'an bize böyle bir hedef gösteriyor. İman edenler ve iyi güzel işler yaparlar. Ameli salih dediğimiz şey tam bu. İyi güzel iş yapmak. Görevimiz bu. İnsani olarak bize iyi gelecek olan bu. Geleceği de güzelleştirecek olan bu. Mümin hayata pozitif bakan insan demek. Bugün pozitif psikoloji parametrelerinde üç şeyden bahsediyor. Birinci sırada umut var. Yani umutlu bir gelecek hayal ettiğinizde umutlu olur.
Hı hı.
İnsan beynine neyi e, kodlarsa gerçek hayatta da karşısına o çıkar. İkincisi güven. Güven olmadan hem bireysel hem sosyal anlamda hayatınızı sürdürmeniz mümkün olmaz. Ve üçüncüsü de bu üçünü tamamlayan bağlılık. Yani umut, güven, bağlılık varsa hayat güzelleşiyor. İşte inancımız bize bu üçünü veriyor. Diyor ki gelecek daha güzel olacak. Güven duy. Çünkü mümin güven duyan ve kendisine güvenilen insan demektir.
Hı hı.
Ve bağlılığını sürdür diyor.
Hocam, bütün insanlığın huzuru ve iyiliği için yapacağımız bugün içten ve samimi dualarımız Mirac'ın bize sunduğu en büyük imkandır diyelim ve bütün İslam aleminin ve sizin Miraç kandilinizi kutlayalım.
Bu üçünü birbirini tamamlamak gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katkılarınız için. Sevgili dinleyicilerimiz, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Felsefe ve Din Bilimleri Bölümü Din Sosyolojisi Ana